Türkiye Büyük Millet Meclisi Eğitim ve Spor Komisyonu Başkanı ve AK Parti Eskişehir Milletvekili Ayşen Gürcan'a AK Parti İl Teşkilatı tarafından bir doğum günü sürprizi yapıldı. Bizler de Sayın Gürcan'ın doğum günü kutluyoruz ve bu sıcak samimi görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Eğitim ve Spor Komisyonu Başkanı ve AK Parti Eskişehir Milletvekili Ayşen Gürcan'a il binasında doğum günü sürprizi yapıldı.
Evet, çok değerli bakanım, tekrardan yuvamıza hoş geldiniz. Gerçekten AK Parti bizi özledi. AK Parti
Bir zaman anında yanımızda oluyorsunuz. Rabbim heyecanımızı daim eylesin. Amin. Allah razı olsun hepinizden.
İl Başkanı Gürhan Albayrak ve İl Kadın Kolları Başkanı Feriha Ertuğrul tarafından hazırlanan sürpriz doğum günü kutlamasında partili kadınlarla bir araya gelen Gürcan, bu mutlu anda hissettiklerini şu ifadelerle paylaştı.
İnsan yaşı kaç olursa olsun her bir deneyim bir şey öğretiyor. Eskişehir siyaseti bana sevdirdi, sizi bana sevdirdi, beni de size sevdirdi. Yani şunu söylemeliyim, Allah için bir dava yolunda yaşayanlardanız. Biz sadece bu yolda çaba sarf edenlerdeniz. Şuraya geldiniz ya, başkanım dedi, ocağınızı kapatıp geldiniz. Ben evde torunlarımı bırakıp geldim. Siz bir sürü şey bırakıp geldiniz. Bu gelme enerjiniz, bu gelme ameliniz içimizden geliyor değil mi? O sevdiren Allah'a hamdolsun. Bu yolu sevdiren Allah'a hamdolsun. Çok şükür. Bu şükrün karşılığı yok belki ama böyle vereceğiz bu karşılığı da. Birbirimize her daim yol arkadaşlığı yaparak bu yolda hepimizin ne yaptığının hiç önemi yok. Bu yolun yolcusu olmak derdimiz bu. Bugün biz böyleyiz. Yarın başkaları olacak ama hep biz bu yolda olacağız. Yaklaşık son 60'tan beri doğum günümü kutlamıyordum. Allah nasip etti bu sene de bangır bangır kutlandı. <laughs> Ama o kadar güzel kutlandı ki çok teşekkür ediyorum. Başta il başkanıma, Kadın Kolları Başkanıma böyle güzel bir etkinlik yaptığı için çok teşekkür ediyorum.
Milletvekili Gürcan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, parti binamızda bugün gerçekleştirilen bu zarif ve anlamlı sürpriz dolayısıyla başta AK Parti Kadın Kolları İl Başkanımız Feriha Ertorun'a ve İl Başkanımız Gürhan Albayrak'a gönülden teşekkür ediyorum. Doğum günüm vesilesiyle gösterilen nezaketin yanı sıra bir öğretmen olarak 24 Kasım Öğretmenler Günü'me dair iletilen güzel dilekler ve geçirdiğim trafik kazası sonrası hazırlanan bu incelik dolu sürpriz benim için gerçekten kıymetli bir hatıra olarak yerini aldı. Dualarını ve desteklerini her daim hissettiğim, teşkilatımızın vefalı ve emektar kadınlarının varlığı bizlere güç ve motivasyon kaynağı olmaya devam ediyor. Bu büyük aile içinde sergilenen dayanışma, samimiyet ve kardeşlik bizim en büyük kuvvetimizdir. Rabbim bu güzel yürekleri daim eylesin. İyi ki varsınız, iyi ki aynı davanın gönül erleriyiz ifadelerinde bulundu.